Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün kask kamerası olarak kullandığım Hero 11 ve Hero 12 kameralarını karşılaştıracağım. Hero 12 henüz yeni çıkmış bir model ancak birçok kişi bu modelin geliştirilmediğinden şikayetçi. Söylenen geliştirmeleri birlikte karşılaştıracağız, değerlendireceğiz. Bakalım gerçekten Hero 12 bir geliştirilmiş model mi? Hero 12'de hdr video ve Bluetooth özelliği gibi yeni özellikler eklenmiş durumda. Ayrıca Hypersmooth 5.0 teknolojisi de 6.0 olarak güncellenmiş. Ek olarak pil süresinde, ısınmasında, gece çekiminde de yine iyileştirmeler yapıldığı söyleniyor. Bunları tek tek deneyeceğiz. İlk olarak benim gözüme çarpan Hero 12 kutusundan çantasız olarak çıkıyor. Hero 11 modeli, eski modeli kutusundan bir çantayla birlikte çıkıyordu. Taşıma çantasıyla birlikte geliyordu. O çantayı efektif şekilde kullanabiliyordunuz. Gerçekten benim hoşuma giden bir çantaydı o çanta. Güzel de bir çantası vardı ama Hero 12'de bu çantayı tamamen kaldırmışlar. Muhtemelen ayrı olarak satacaktırlar bu çantayı bir süre sonra. O yüzden artık Hero 12 çantası olarak geliyor. Burada Hero 12'ye bir eksi puan verdim diyebilirim. Hero 11'in çantayla gelmesi yine bir artı puandı. Büyük değişikliklerden biri arka tarafta bulunan LCD ekran üzerinde yapılmış. Buradaki menü tamamen değişmiş. Buradaki menü ayarlarını daha farklı şekilde kontrol ediyorsunuz. Burada birçok kişi yeni Hero 12 menüsünü sevmemiş ancak ben yeni menüyü beğendim. Daha işlevsel olmuş diyebilirim. İki ekranı kullanırken de herhangi bir gecikme yaşamadım. İkisi de sağlıklı şekilde çalışıyor. Açma kapama süreleri de Hero 11 ile Hero 12'nin aynı diyebilirim. Tasarım konusuna baktığımızda Hero 11 ile Hero 12 arasında boyutlarda herhangi bir farklılık yok. Tasarımda şöyle bir değişiklik yapılmış. Ekranların boyutları vesaire her şey aynı iken Hero 11 tamamen siyah bir renkle geliyordu. Hero 12 daha böyle kirli bir siyahla birlikte geliyor. Aslında burada aksiyon kamerasının ruhuna bence bu renk biraz daha fazla uymuş diyebilirim. Çünkü böyle işte boya sıçramış gibi görünüyor falan. Ancak ben sade siyahı daha çok beğeniyordum. Hero 11'in rengini o yüzden daha fazla beğeniyorum diyebilirim. Hero 11'i bir tripoda takmak için ara bir parçaya ihtiyaç duyuyorken Hero 12'yi direkt vidalı tripoda takabileceğiniz şekilde tasarlanmış. Ayrıca Hero 11'de ben bu alt tutucuları açıyorken biraz zorlanıyordum. İşte tırnağınızın biraz uzun olması gerekiyor, çekmeniz gerekiyor falan. Ama Hero 12'de çok daha kolay açılıyor alt mountlar. O yüzden Hero 12 alt mount tarafında da bir güncellemeye gidilmiş. Hero 12 ile birlikte gelen en büyük değişiklik artık HDR videolar ve log videolar çekebiliyor olmamız. HDR ile görüntünün çok daha net ayrıntılı olduğu söyleniyor. Özellikle uzakta kalan nesnelerin çok daha belirgin görünmesi gerekiyor HDR açıkken. Log kayıt ile de Bu şekilde görüntüyü alarak post prodüksiyon aşamasında görüntüye sonradan renk verebiliyorsunuz. Yani hiç renksiz çekiyorsunuz videoyu. Bu özellik genellikle kameralarda vardır. Renksiz olarak çekiyorsunuz. Daha sonra post prodüksiyon aşamasında, yani bilgisayar başında görüntüyü istediğiniz şekilde renklendirebiliyorsunuz. Log ve HDR'ın gelmesi sinematik görüntüler çekmek isteyenler için büyük bir artı olmuş bence. Artık daha böyle sinematik efektif görüntüler çekebileceğiz Hero 12 ile birlikte. Hero 11 ve Hero 12 ile birlikte aynı açılardan çektiğim görüntülere bakalım. Hem HDR'i kapatalım hem açalım. Farklı farklı şekillerde göz atalım. Hero 12 ile birlikte gelen en büyük özelliklerden biri HDR görüntü çekmesiydi. Şu anda Hero 12 kameramızda wide açısında HDR görüntü açık. Hero 11'de ise yine wide'da ancak HDR olmadığı için HDR açık değil. Hem güneşli hem gölge alanlarda dolaşmaya çalışacağım. Görüntü farkını zaten izleyeceksiniz. Eğer siz de bir fark hissediyorsanız özellikle yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet, şu an güneş tam tepeden vuruyor. Görüntünün çok güzel olması gerekiyor bu açıda. Şimdi tam olması gerektiği yerde güneş, güneş yerli yerinde diyorlar ya, şu an güneş yerli yerinde. Gölge bir alana doğru gidiyorum. Bakalım gölgedeki tepkisi ne olacak? Evet, şu an daha gölge bir alana geldim. Daha düşük ışık var burada. Buradaki tepkisi ne olacak kameraların bakalım. Şimdi en büyük özelliklerden, yeniliklerden biri HDR demiştik. HDR'ı kapattım şu anda. İki kamerada HDR kapalı şekilde wide açısında 30 FPS 4K'da çekim yapıyor. Bakalım bu şekilde de bir fark var mı yoksa sadece HDR açıldığında mı bir fark oluyor görüntülerde? Ben de sizle birlikte öğreneceğim aslında montaj aşamasında. Bakalım ikisi arasında bir fark olacak mı görüntülerin? Eğer Hero 12'de HDR'ı kullanmak istiyorsanız ve Super View'de çekim yapmak istiyorsanız maksimum 30 FPS çekim yapabiliyorsunuz. 60 FPS çekim yapabilmek için wide almanız lazım lens açısını. Hero 12'de HDR açık şekilde çekiyorum. Şu anda daha gölge bir alana geldim. Karanlık bir alana geldim. Düşük ışıkta Hero 12'nin performansının daha iyi olduğu söyleniyordu. Sizin fikriniz nedir? Mesela düşük ışıktan geçtim. Sizce hangisi daha iyi çekiyor? Aynı anda gördüğünüz görüntüleri. Şu anda iki kamerayı da wide'a aldım. Wide'da da bu şekilde çekiyor. HDR kapalı şekilde.
Şöyle güneşe doğru çektiğimde de bu şekilde görünüyor. Aslında gözle görülür bir fark, iyileştirme var diyebilirim. Hero 12'de HDR gerçekten görüntüye kalite ve netlik katıyor. HDR kısmında bence Hero 12 11'e kıyasla daha iyi bir performans gösteriyor. Şu anda Hero 11 ve Hero 12'ye ait görüntüleri görüyorsunuz. Hero 12'de HDR açık olarak çektiğimizde bu şekilde görünüyor. Çok büyük bir fark yok ancak ufak da olsa daha iyi bir görüntü sağlıyor diyebilirim. Evet, şu anda Hero 12'de HDR görüntü açık durumda. Hero 11'de zaten HDR ayarı yok. Bu şekilde görünüyor. Şöyle ben çekeyim kadrajdan. Bu şekilde görünüyor. Sizce ikisi arasında fark var mı? Diğer büyük bir geliştirme de gece çekiminde iyileştirmeler yapıldığı söyleniyordu. İsterseniz bunu da birlikte deneyelim, test edelim. Evet, düşük ışık performansını test etmek için gece dışarıya çıktım. Şu anda ışıklı alanlardan da geçiyorum. Sokakta yürüyorum. Düşük ışık performansına da bakalım. Bu şekilde görünüyor. Evet, düşük ışık performansı da bu şekildeydi kameraların. Sizce GoPro Hero 12'de geliştirme olmuş mu? Düşük ışıkta daha iyi çekiyor mu? Sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Hypersmooth 5.0 teknolojisi de 6.0 olarak güncellenmiş. Şimdi Hypersmooth'u denemek için ikisini de Auto Boost ayarına aldım ve deneyeceğiz. Koşuyorum. El değiştirdim. Koşuyorken bu şekilde çıkıyor. Sizce hangisinde daha fazla sarsıntı var? Yine koşuyorum şu anda. Görüntü ne kadar sabit kalacak bakalım. Şu anda aslında koşuyorken Hypersmooth açık boost'taydı. İkisi de aynı ayarda, aynı açıda açık. Mikrofon tarafına geldiğimizde Hero 12'de daha yeni, daha gelişmiş mikrofonlar kullanıldığı söyleniyor. Hero 11'e kıyasla çok daha iyi şekilde sesi kaydettiği söyleniyor. Bunu da birlikte test edelim. Şimdi Hero 12 ile birlikte değişen bir özellik de mikrofon sesiydi. İkisinin de mikrofonunu test edeceğiz. Şimdi haftanın günlerini sayacağım. Yan tarafta da akan bir şelale var ve mikrofonu test etmiş olacağız. Şu anda sesimi Hero 11'den duyuyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Şu anda sesimi Hero 12'den duyuyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Şu anda daha sessiz bir ortamdayız. Yine mikrofonu test edeceğiz. Şu anda sesi Hero 11'den duyuyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Şu anda sesi Hero 12'den duyuyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Evet, Hero 11'in ve Hero 12'nin mikrofonlarından alınan sesleri dinlediniz. Sizce bir geliştirme yapılmış mı ve fark var mı? Burada gerçekten önemli bir geliştirme daha yapılmış. Artık Hero 12'ye Bluetooth kulaklıklarımızı bağlayabiliyoruz ve Bluetooth kulaklığı bağladığımızda sesi bu kulaklık üzerinde bulunan mikrofonlardan alıyor. Örneğin bir dış çekim yapıyorsunuz. GoPro'yu arabanın dışına sabitlediniz. Kulaklığınızı da bağladınız. Kulaklık üzerinden konuşarak sesinizi bu şekilde alabiliyorsunuz GoPro'yu. Ayrıca GoPro'nun üzerindeki mikrofonlar da aktif kalıyor ve iki ses de farklı kanallara yazılıyor. Post prodüksiyon aşamasında istediğiniz sesi kullanabiliyorsunuz. Yani ister GoPro'nun kendi mikrofonundan aldığı sesi kullanabiliyorsunuz, İsterseniz de kulaklığınızdan aldığınız sesi kullanabiliyorsunuz. Şu anda iki kamerada döndürme kilidi açık durumda. Şöyle çeviriyorum. Çeviriyorum. Evet, tam döndürdüm. Aslında şimdiye kadar olan tüm GoPro serilerinde büyük bir sorun vardı. Isınma sorunu vardı. Özellikle yaz aylarında belli bir süre çekim yaptıktan sonra, ki bu süre çok uzun değil, 20 dakika 30 dakika çekim yaptıktan sonra GoPro ısınıyordu ve kaydı kesiyordu, kendiliğinden kapanıyordu. Bu büyük bir sorundu. Hero 12 ile birlikte bu sorunu büyük ölçüde çözdüklerini, daha az ısındığını söylüyorlar bu kamerayı. Her iki kamerayı da aynı ayarlarda güneş altında 20 dakika kayıt alarak açık tuttum. Hero 12 daha az ısındı diyebilirim ama öyle çok da aman aman bir fark göremedim. İkisi de birbirine yakın derecede ısındı diyebilirim. Hero 12 ile birlikte gelen piller Hero 11 ile gelen pillerin aynısı aslında. Enduro pilleri geliyor. Miliamper olarak iki pil de aynı değere sahip. Ancak tüketim olarak Hero 12'nin daha az pil tükettiği söyleniyor ve daha uzun süreler kayıt alabileceğimiz söyleniyor. Ben bunu test etmek için iki kamerayı da 0 Enduro pil takarak bir test gerçekleştirdim. 60 FPS'te 20 dakikalık birer kayıt aldım. İki kamera da birbirlerine çok yakın sonuç verdi diyebilirim. Hero 11'in bataryası %50'den %31'e düşerken Hero 12'nin kamerası da %50'den %35'e düştü. Burada %4'lük bir iyileştirme olduğunu görüyoruz. Ancak ben şöyle bir deneyimimi paylaşmak istiyorum. Hero 11 ile de işte motosiklet üzerinde motovloglar çekiyordum. Uzun videolar çekiyordum. 40 dakikalık, 50 dakikalık videolardan sonra Hero 11'in bataryası bitiyordu. Kendiliğinden kapanıyordu. Ancak Hero 12'yi taktığımda Hero 12 50 dakika, 60 dakika videolar çekebildi. Hatta ilk takmamda 1 saat 15 dakika falan böyle kayıt alabildim. Yani %100'den %0'a gelme aşamasında kontrol ettiğimizde, test yaptığımızda Hero 12'nin daha iyi sonuç verdiğini söyleyebilirim. Yani pil tarafında gerçekten bir iyileştirme yapılmış diyebiliriz. GPS tarafında ben büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Benim gibi işte görüntüyü çektikten sonra Altına sağına soluna harita koyuyorsanız, bir hız göstergesi koyuyorsanız artık Hero 12 ile beraber bu tarihe karışıyor. Hero 12'den GPS'i tamamen kaldırmışlar. Yani ne bir hız göstergesi ne de bir harita artık ekleyemeyeceksiniz. Normalde ne oluyordu? Hero 11'de çektiğimiz görüntünün üzerine uygulama üzerinden harita da ekleyebiliyorduk. Hızımızı da ekleyebiliyorduk GPS ile birlikte. Ancak Hero 12'de bu tamamen kalkmış, tarihe karışmış. Bu beni üzdü. Hero 12'de bir GPS yok. GPS'i tamamen kaldırmışlar. Şimdi genel olarak artıları ve eksileri toplayacak olursak Hero 12 ile birlikte HDR görüntü çekebiliyor olmamız bence bir artı. Gerçekten güzel görüntüler çekebiliyoruz. Hero 11'e kıyasla daha iyi görüntüler çekebiliyoruz. Ve log özelliğinin de gelmesiyle birlikte post prodüksiyon aşamasında çok daha farklı, çok daha sinematik görüntüler de çıkartabiliriz. Çanta tarafını yine eksiler tarafına, Hero 12'nin eksiler tarafına yazacağım. Hero 12 çantasız bir şekilde geliyor. Bu beni gerçekten üzdü. Mikrofon tarafına baktığımızda güzel bir iyileştirme yapılmış. Hero 12'ye artık Bluetooth kulaklıklarımızı bağlıyor olabilmemiz de artı. Bunu da artılar tarafına yazabiliriz. Batarya ve ısınma tarafına birlikte bakacağım. Batarya tüketimi konusunda iyileştirmeler yapılmış. Artılar tarafına yazabiliriz. Isınma tarafına da yine ufak bir artı atabiliriz. Daha az ısınıyor diyebiliriz Hero 11'e kıyasla. Evet, çok büyük köklü değişiklikler yok. Hero 12 için yani şimdiye kadarki GoPro'nun almış olduğu en büyük güncelleme vesaire diyemeyiz. Ancak ufak tefek de olsa güncellemeler, geliştirmeler yapılmış. Gerçek anlamda geliştirmeler yapıldığını görüyoruz. Yani iki kamerayı yan yana koyduğumuzda GoPro Hero 12 avantaj sağlıyor diyebiliriz diğer modellere kıyasla. Benim şahsi görüşümde eğer bir GoPro Hero 11'iniz varsa Hero 12'ye geçmeye değecek bir özellik yok. Diyorsanız ki ben log görüntü kullanacağım, HDR benim için çok önemli. Evet, bunlar sebebiyle geçilebilir. Ancak normal görüntü çekiyorsanız veya motosiklette kullanıyorsanız Hero 11'den Hero 12'ye geçeceğiniz büyük köklü değişiklikler yok. Hero 11 kullanmaya devam edebilirsiniz. Ancak yeni bir kamera alacaksanız, sıfır bir kamera alacaksanız tabii ki de en güncel olanını yani Hero 12'yi almanız çok daha mantıklı olacaktır. Tercihinizi buna göre şekillendirebilirsiniz. İki kamerayı da sizler için detaylı olarak incelemeye, karşılaştırmaya çalıştım. Umarım atladığımız veya sizin merak ettiğiniz bir nokta kalmamıştır. Bütün karanlık noktaları aydınlatmıştırız diye umuyorum. Yine aklınıza takılanlar varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kalın sağlıcakla.